600, 39, 200, 45, 200, 37, 900, 52, 400, 77, 100, 81, 400, 73, 400, 31, 700, 66, 800, 10, 9, 200, 95, 400, 78, 800, 4, 300, 65, 600, 68, 800, 600, 40, 100, 34, 800, 32, 800, 34, 600, 10, 4, 500, 500, 43, 200, 1, 900, 10, 2, 400, 43, 500, 30, 900, 55, 200, 10, 8, 700, 3, Süper. Harika. 30 sayı. 0.4 saniye. 3 tane harikasın Hüseyin. Süper. Tebrik ederim.